Ulaşımda dönüşüm.
Başta Genel Müdürümüz Nihat Alkaş Beyefendi'ye ve iklim değişikliği, Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin 17 hedefin 10'unda bizim bu otobüs projemizin odaklandığı görüldü. Aracımız özel bir araç oldu. Bu ülkemiz için, Ankara'mız için, başkentimiz için önemli bir kazanç. Filizler tekrar canlandı. Onun için başkanımıza müteşekkiriz. Bize bu fırsatı tanıdı ve her zaman güvenini, desteğini arkamızda hissettik.
Karbon salınımı, emisyon oranlarındaki artışa bağlı olarak yaşanan iklim değişikliği neticesinde 2006 model 22 adet dizel otobüsümüzü belediyemizin bir iştiraki olan BELKA AŞ tarafından %100 elektrikli otobüse dönüştürülmesi ve sonrasından da bize teslim edilerek filomuza kazandırılması amaçlanmakta.
Ülkemizin Paris Antlaşması'na imza attığı günlerde inşallah bundan sonra da ülkemizde çevreci tüm yaklaşımlar sergilenecek ve çevre dostu araçlardan tutun her konuda çevreyle barışık çalışmalara devam edeceğiz. BELKA büyük bir iş başardı. Know-how denilen bir fikir geliştiriyoruz ve dünyada bir ilk yapıyoruz. Bunun patenti de alındı. Bütün testlerden de geçildi. Dolayısıyla elde edilecek know-how'a herhalde dünyada şu anda kimse fiyat biçemez. Bu kadar önemli bir olayı bugün gerçekleştiriyoruz. Ayrıca Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile anlaşıldığı takdirde kampüs içi ulaşımda kullanılmak üzere bitirilmesini hedefliyoruz. İnşallah Ankara Sanayisi ile birlikte el ele verdiğimizde bu başarıyı bir adım değil 10 adım daha ileri götürerek Ankara'yı yeşil dönüşümün merkezi yapmayı hedefliyoruz. Ben bugünkü törenin hayırlı olmasını diliyorum ve emeğe geçen herkesi tekrar tekrar tebrik ediyorum.
Hayırlı olsun diyorum.
Evet, hayırlı olsun. İnşallah en kısa zamanda binlerle ifade edilecek sayıların gerçekleşmesi dileğiyle tekrar hayırlı olsun diyorum. Katılımlarınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Genel Müdürlüğümüze, başta Genel Müdürümüz Nihat Alkaş Beyefendi'ye ve iklim değişikliği
Hayırlı olsun diyorum.
Evet, hayırlı olsun. İnşallah en kısa zamanda binlerle ifade edilecek sayıların gerçekleşmesi dileğiyle tekrar hayırlı olsun diyorum. Katılımlarınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum.